Merhaba arkadaşlar, bugün soğan mezesi tarif vereceğim. Gerekli malzemeler: 4-5 adet halka şeklinde dilimlenmiş soğan, 1 tatlı kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı. Yağını kızarması için tavaya alıyorum. Kızaran yağa salçayı ilave ediyorum. Soğanları ilave ediyorum. Üzerine baharatlarını ilave ediyorum. Servis tabağına alıyorum. Et yemeklerinin, ciğerin, daha birçok yemeğin yanında olmazsa olmazı soğan mezesi servise hazır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.